Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün İkizler Burcu ve Yükselen İkizler Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar bakalım kader yakın zamanla İkizler Burcu için hangi kapılar açıyor ya da kaderinde hangi kapılar açılıyor. Başta bir enerjinizi bakalım, durumunuz, yaşadıklarınız bakalım kartlarımız nasıl gösterecek. İkizler Burcu niyet ediyorum, Yükselen İkizler Burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum ve herkese bu açılım faydalı olsun. Evet İkizler Burcu bakalım. Şu an yaşadığın durumu nedir? Bu beşlisi. Seni bir şey üzdü görüyorum. Bir şey üzdü seni, bak kupa beşlisi görünüyor. İşler bu, işle alakalı bir sıkıntı mı yaşadıysan, bir proje mi, bir projeye başlattığın proje mi bitirmemesini olabilirsin. Görüştüğün kişiden ilerleme olmadı. Bitmiş olabilir. Erken de bir ayrılık olmuş olabilir. Herhangi bir iş konusuna bir yerde başvuru mu yapmasına olabilir. Bundan dolayı bir şey terslik gitti. Ama yine burada böyle kara kara düşünmeyin İkizler Burcu. Yanlış yapıldı demek ki bir şey tersine gittiyse orada bir yanlışlar bir şey vardı. Ve onun için böyle olmuş. Ve bundan size öyle söyleyeyim. Bir kendinize bir ders çıkartın. Birazcık bekleyin. Bekleyin. Ders çıkar. Bu da yaptığınız hataları düzeltin. Ve tekrar bir, bu da bir emek ekmek görünüyor. Tekrar bir adım atın. Ve bekleyin. Akışına bırakın her şeyi. Sabırlı olun. Her şey düzeleceğine gibi gösteriyor. Dönüşler olabilir. Güzel bir haberler olabilir. Yeter ki sabırlı olun. Mahkeme kartı. Bu mahkeme kartı bir değişim görüyorum. Hayatına bir değişim olmuş. Bu değişim hayatına aniden girmiş. Ya da planlamadığı bir değişim olabilir. Anında bir karar vermişsin gibi görünüyor. Hırslanmışsın. Ama bunu sanki görüyorum. Şeytan kartı önünde duruyor. Evet, bazı değişimler seni sinirlendi, seni öfkelendirdi olabilir. Burada yanlışlar doğru yürüyorsun gibi görünüyor. Biraz durmak gerekiyor. Burada kartlarımız öyle söylüyor. Durmak gerekiyor çünkü daha büyük bir yanlışlar yapabilirsin.
Ne gibi yanlış, ne gibi? Bak şuna görüyorum. Sanki bak kılıç şövalyesi böyle görüyorum. Bir sinirle, öfkeyle hareket ediyorsun görüyorum. Bak bir mahkeme, bir haber mi aldın? Bir şeyi farkına varmış, bir itiraf duymuşsun ve bunu sende sanki sinir patlamasını yaratmış olabilir ve ani bir çok kötüye doğru yürüyorsun görünüyor. Bak kötüye doğru yürüyorsun. Yanlışlara doğru yürüyorsun. Birazcık bir dur, bu kadar acele etme. Bir nereye yürüdüğünü, sonuçlar nereye varacak, sonuçlar sana ne getirecek bir düşün bakalım. Evet, sonuçlar hiç iyi olmayabilir. Gibi bak bu kartlarımız kılıç dörtlüsü bir düşünme, duraklama kartı, bir dinleme kartı. Çünkü neden? Bak. Çünkü stresi altında hareket ediyorsun. Sağlıklı düşünemiyorsun. Durduğu zaman, düşündüğü zaman bak asası. Yeni bir başlangıç. Aklına yeni bir fikirler, aydınlık fikirler gelecek bak. Dinlendiği zaman, düşündüğü zaman, bu streste uzaklaştı biraz zaman aklında güzel bir şey gelecek. Aklında yeni bir fikirler gelecek. Yeni bir fırsatlar sana ortaya çıkacak. Mutlu olacaksın. Kupa altısı. Öyle söyleyeyim size. Şu an böyle bir enerji görünüyor. Biraz öfkeyle, şeylerle sağlıklı düşünemiyorsunuz. Buna size büyük bir yanlışları yapmasını vesile olabilir. Onun için kılıç onlusu hem sağlık olumsuz bir şekilde etkileyebilir. Hem de genel bir hayatında. Onun için arkadaşlar biraz durun durun. Bu ne acele? Bu ne böyle? Bu nasıl bir enerji? Bu nasıl bir hırs burada? Durun, bekleyin. Bekleyin bak. Biraz birazcık duruklayın. Her şeyi akışına bırakın. Bak her şey başka bir yönde hareket edecek. Yoksa duraklamazsan, beklemezsen sana bak bu da senin için fayda hiçbir şey getirmeyecek. Sonra pişman olabilirsin. Keşke acele etmeseydim böyle diyeceksin. Şimdi bakalım İkizler Burcu kader sana hangi kapılar açıyor yakın zamanlarda? Yakın zamanlarda.
Birinci çakra. Birinci çakra görünüyor. Hilekarlık. Birinci kart, güven sorun yaşıyorsun. Ay tanrıcı. Altın tutan gel. Kırık kalp. Yin yang. Buradan görüyorum arkadaşlar birinci çakra, birinci çakra kök çakramız arkadaşlar. Böyle buradan bir hilekarlık görünüyor. Ne demek? Bu birinci çakra bak birine tutunmak zorunda, birinde bir yerde tutunamıyorsun. Hayatında bak bağlamıyorsun. Bir yerde bir ilişki kuramıyorsun. Sürekli hayatında yanlış bir insanlar çıkanlar varsa arkadaşlar ve bu çakrayı düzeltemezseniz, böyle bir sorunları yaşıyorsanız sürekli bak kırık kalp, kırık kalp önünüze çıkıyor. Sürekli insanlar size kullanıyorlar. Hilekarlık. Hep maddiyat konusunda size kullanıyorlar. Bunlar yüzünden maddiyatınızı istediğiniz gibi gitmiyor olabilir. Birinci çakra. Birinci çakra arkadaşlar düzeltiyoruz. Birinci çakra üzerinde çalışıyoruz. Böyle bir sıkıntılarınız varsa bunda çünkü görüyorum. Bunlar bir yerde tutunmanıza zor olacak gibi görünüyor. Evet, yeni yin yang ayrıca görünüyor. Mesela üreme organları, başka böyle bir organlarınızda sıkıntılar olabilir. Bu birinci çakra ilgili sıkıntı varsa. Evet, sihirbaz ve ayna ve zafer. Zafer senin elinde arkadaşlar. Mutlu aile senin elinde. Güzel bir kapalı. Mutlu ailelik, bağlılık. Sabır. Çiçeklenen bolluk. Arkadaşlar bu da sihirbaz ve ayna size bir kapı açıyor. Ne demek? Hayatının sihirbazı sen olacaksın. Ve kader sanki buradan her şeyi sana bırakıyor. Sanki kaderinden nedense müdahale yok. Sen kendi hayatını yönetiyorsun. Başarılı olabilirsin. Sana verilen imkanları, sana kaderinde zaten bak sen doğuşta bir kader sana bir yetenekleri, bir şey hediyeti görünüyor. Bir perspektifleri, bir imkanları hediyeti görünüyor gibi görünüyor. Ve bunları diyor arkadaşlar geleceğinde iyi kullanmanız gerekiyor diyor.
Sihirbaz ve ayna. Doğru yolda, bak doğru önde hareket ederse bu sana sunulan imkanları, ne bileyim artık kim ne sihirbaz, ne yapabilir? Bak bir sihirbaz düşünün, sen bir yetenekli, bir perspektifli bir kişisin. Ne gibi sana perspektifleri var, bunları bulup bunları bir doğru yerde kullanırsan seni bir zafere ulaştıracak, sana bir başarı görünüyor. Bu başarı hep senin hem de ailenin hayatını, hane hayatını etkileyecek, unutma. Ayrıca sabır görüyorum. Sabırlı bir insansın. Göründüğü gibi değil. Bak her şeyi içine atıyorsun ve atacaksın, bunu görüyorum. Ve çiçeklenen bolluk görüyorum. Emeklerine karşılığı bak sabırlı olursan, bazı şeyler içinde tutarsan diyor, verdiğin emeklerini mutlaka her zaman bir emeklerin karşılığı alacaksın. Yani eken, nasıl bazen ekersin bir şey verim vermez olur böyle. Ama buradan görüyorum yok. Sen ektiğin şeyler her zaman bunu verimi alacaksın. Ve unutma, sana bir zafer görünüyor. Ne demek? Sana burada bir kolaylıklar görünmüyor. Evet, sana bir kapı açılmıyor. Burada bir bak ikinci kart açtım. Her şeyi sen açacaksın. Başarı, kader sana bir başarı verdi. Sana diyor ki çabalayacaksın, sen bunları açtıracaksın. Çünkü sihirbaz sensin diyor. Ben sana buradan bir şey müdahale etmiyorum diyor kader. Her şey sana bağlı diyor. Ben zaten bir doğuşta sana böyle bir ilahi güç, bir yetenekleri verdi. Sana bıraktım her şeyi diyor. Ve bunu sen nasıl kullanacaksın? Böyle bir de sonuçlar ekeceksin abi. Unutmayın. Bu yetenekleri, bu imkanları sana nasıl kullanacaksın, nasıl yöneteceksin? Böyle de sonuçları alacaksınız. İlginç bir durum, ilginç bir açılım. Hep bak sana bu seni durum sadece sen kendine etkilenmiyorsun. Sen etrafına da demek ki seni durumu da etrafındaki insanları da etkiliyor arkadaşlar. Ve başarı bak, bu elleri sözlerle bir başarı var, bir sihir var. Ve size öyle söyleyeyim, kartlarımız diyor ki bak, hiçbir zaman hayatında hiçbir şey erteleme diyor. Bugün yapması gereken de her zaman bugün yap. Hiçbir şey erteleme, sonradan bırakma.
Altın tutan bir kadın. Altın tutan bir kadın ve dördüncü çakra. Şu çakralarla ilgili bir sürü şey görünüyor. Kararsızlıklar. İkizler Burcu dördüncü çakra kararsızlıklar bak. Dördüncü çakra bizim kalp çakramız ve beşinci çakra boğaz çakramız. Sürekli buradan görüyorum. Özel hayatında dair sürekli kararsızlıklar. Hayatından sonra çıkan insanlara karşı sürekli ikilemde olmak. Bu bir dördüncü çakra alakalı olabilir bazı şeyler. Sürekli bir ikilemde yürüyorsan bunu unutma, dördüncü çakra. Dördüncü çakra sıkıntın var senin ve ilk beşinci çakra bir iletişim sıkıntın var. Sürekli bak sen bir konuda ikilemde kalıyorsun. Kalbindeki sürekli bir ikilem var. Sürekli bir şeyden bak mutluluk bulamama gibi görünüyor ya da sürekli evet hayatında bir şey var ama başka bir şey isteme ya da karşındaki kişilerde çıkan kişilerde sürekli ikilemde olmak, bu dördüncü çakra sıkıntılar olabilir. Neden böyle ikilemde oluyorsun? Belki doğru kendinizi doğru ifade edemiyorsun olabilir. İlginç. Bakalım bir deste değiştirelim arkadaşlar. Desteği değiştirelim. İkizler Burcu. Hiçbir zaman kararsız da olma. Ve bu kararsızlıklarda ikilemlerden dördüncü çakra sıkıntılar olabilirdi değil mi? Arkadaşlar kendinize bazı şeyler serbest bırakın. Şu an bak geçmişine dair özlem var. Geçmişine takılmak. Geçmişine takılmasını olabilirsin. Bak geçmişine takıldın diye seni buradan dördüncü çakra ve beşinci çakra etkiliyor. Birinci çakra da etkiliyor. Bunlar hepsi güven, hepsi bak ikilem. Korkuları, doğru insanlarla doğru yolda yürümeme. Bir geçmişi serbest bırak bakalım. Bir geçmişiyle affet. Affet. Geçmişindeki yükünü de bir kendinize bakalım kurtarın. Ve artık bakmayın geri, arkaya bakmayın, yıkılan şeyler bakmayın, siz önünüze bakın. Bakalım nasıl bir kapılar açılıyor. Deste değiştirdik. Bir asılan adam.
Ben size öyle söyleyeyim. Şu çıkan kartlara bakın. Asılan adam. Burada bir şey açılmıyor. Nasıl açılmıyor? Açılmıyor yanlış söyledim. Kupa dörtlüsü. Şuna görüyorum. Ya sana sunulan bak bazı fırsatlar, imkanları görmüyorsun olabilirsin. Onları ihmal ediyorsun olabilirsin. Çünkü bak arkanda bir sürü nimet var ama sen başka bir yere bakıyorsun. Ne demek? Ve sürekli kararsızlıklar. Biz ne yapacağız burada? İkizler Burcu böyle bir durumunuz varsa buradan bir hayatını, tarzını, her şeyi değiştirmeniz gerekiyor. Asılan adam böyle yürümez diyor. Böyle bir yürümez diyor. Böyle durum bir şey değiştirmeniz gerekiyor. Hayat tarzınız, düşüncelerinizi, yürüdüğünüz yolları bak birazcık değiştirin bakalım. Bir değiştirin bakalım ne değişecek. Çünkü bak değiştirmeniz gerekiyor. Asılan adam sanki şu ana birazcık nasıl bak size bir güncellemek gerekiyor. Çünkü bu <laughs> kör nokta gibi bir şey önünüzde duruyor. Bir kendinize bir güncelleyin bakalım. Nasıl bazı telefon, aletler, eski nasıl eski düşünceler, eski şey yapar artık. Çünkü hayat gelişiyor değil mi? Her gün hayat gelişiyor ama sen eski kafayla, eski hayat tarzıyla yaşamaya devam edersen şu an bu sisteme, dediğim gibi bu sisteme uymazsınız değil mi? Demek ki önce ne yapacaksınız? Kendinizi güncelleyeceksiniz ve hayat şartına göre kendinize değiştireceksiniz. Biraz hayat gelişiyor ve burada siz kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Ne bileyim bilmiyorum kimin enerjisi böyle var. Kimin enerji buraya çıktı. Ama arkadaşlar acil bir kendinizi güncelleyin. Artık geçmişini bak geçmişinizi hala yaşıyorsunuz. Eskiler eskiler kaldı. Hayat değişti. Hayat, dünya değişti. Her şey değişti ve sen değişti. Sen neden kafan başka bir yerden kaldı? Bir düşünün, bir şöyle bir bakın, bakın. Hayatınız yeni bak. Kendinize yenileyin bak. Artık yeni nesil dönemi geldiği için buna göre kendinize biraz ne diyeyim yenilemeniz gerekiyor. Burada bu o zaman bak. O zaman her şey değişecek bak. Ve yüz bak çekiti sürüyor bak sihirbazsın. Sen hayatın sihirbazı. Ve her şey sen bir şey açman gerekirse bunu sen açacaksın. Kimseden bir şey beklemeyeceksiniz. Bakalım arkadaşlar İkizler Burcu sizden bir değişim. Değişimlere içerisine giriyoruz. Bakalım siz değiştikçe, kafanız değiştikçe, bakalım bakış açısını değiştikçe. Bakalım neler, bir bakın neler değişecek. Hoşça kal.